Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün nasıl FNAF 1 hileli indirilir onu göstereceğim. Buraya Five Nights at Freddy's yani FNAF 1 hile APK yazıyoruz. Burada FNAF Five Nights at Freddy's 2 değil. Buradan Five Nights at Freddy's hile APK arşivlerine giriyoruz arkadaşlar. Buradan oyuna devam diyoruz ve buradan devam et tuşundan lütfen her zaman şuna dikkat edin. Altta RAR dosyası yazıyorsa indirmeyin. Yani indirmek istiyorsanız arşiv RAR dosyası var, RAR var. O yüzden uzun sürüyor onlar. Ben direkt APK dosya indirip kurmalı göstereceğim. Zorları başka, zor olan RAR'ları başka zaman göstereceğim. Çünkü başka zaman olduğu için yapmak zor oluyor. Sonra bu şeyi kapatıyoruz. Siteyi kapatıyoruz. Ve Load Mailer diye kendisini başka bir siteye çeviriyor. Birazcık bekleyeceğiz. Buradan Cikayat diye yazan şeye tıklıyoruz ve buradan bu düğmeye tıklayıp buna basıyoruz. Maviye basıyoruz. Ve dosya indiriliyor yazıyor hatta. Ayrıntılar diyebilirsiniz. Ben diyeceğim şimdilik. Burada FNAF yazıyor. Gördüğünüz gibi burada FNAF yazıyor. Onun inmesini bekleyeceğiz. Birazcık zaman geçti. Videoyu durdurdum. Ve indi. Birazcık daha bekleyeceğim. Ve Five Nights at Freddy's aç yazıyor. Aç diyoruz.
Burada aç dediğimizde Five Nights at Freddy's resmi çıkıyor. Eğer basamayıp zaman olmayanlar olursa üstte bildirimler yerinde FNAF Mod Android Oyun Club APK gözüküyor. Ona tıklayıp da yine karşınıza bu kur yazan yer gelecek. Kura tıklıyorsunuz. Evet, yüklenmedi bende. Yerim yok. Bir şeyler silip geliyorum. Evet arkadaşlar, benim de zamanım olmadı. Şimdi kur diyorum. Yüklendi yazıyor. Buradan tamam diyebilirsiniz. Buradan çıkın arkadaşlar ve Five Nights at Freddy's biraz açıp oynayacağım. Buradan hile yapmak istiyorsanız sağ alt köşede uzan bir yer var. Oraya tıklayıp burada Survival Kit var. Ona açık o. Burada Freddy Plush var. Burada Bonnie Plush var. Burada da Chica Plush var. Zaten hepsi de alınmış. Fast Nights var. Onu açıp daha hızlıca zamanı geçmesini sağlayabilirsiniz. Unlimited Power var. Yani sonsuz şarj. Sonsuz kadar şarjınız oluyor ve Radar Map diye bir şey var. Onda da nereden geldiğini görebiliyorsunuz. Biz şimdilik bir geceyi oynayalım. Evet arkadaşlar, şarjımız gördüğünüz gibi 100 ve hiç bitmiyor. Bakın burada da Bonnie, Freddy ve Chica'nın plushlarını görüyoruz önümüzde. Bakın burada radarda buraya baksam da Foxy kamera 1'de diye gösteriyor bize. Bonnie, Freddy, Chica'nın da kamera 1'de olduğunu gösteriyor zaten bize. Böylece saatte zaten hızlıca geçiyor. Ama birazcık kasıyor. Bir oldu. Fast Nights falan açtığımız için saat direkt hızlıca bir oldu. Ben kapıları açacağım, çok kaldı.
Evet arkadaşlar, böylece gördüğünüz gibi böylece hiç zorlanmadan geceleri geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim yaptığım gibi siz de istiyorsanız indirebilirsiniz ve oyun tadını böyle çıkarabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.